Selamlar, saygılar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Efsane Ligi'nde yepyeni bir tat deneyeceğiz. Elektro Titanlı kraliçe yürüyüşlü bir saldırı arkadaşlar. Bakalım başarılı olacağız mı? El Fantastico olarak adlandırabileceğimiz bu Titan saldırısı beni birazcık meraklandırıyor. Yakın zamanda All Star Team klanı ile yapmış olduğumuz klan savaşında AS isimli oyuncu yapmıştı ve oradan gördüm ve bu orduyu denemek istedim. İnşallah başarılı sonuçlar alırız. Kombinasyonumuzda açıkçası pek de temizlik askeri bulunmuyor. Ama kraliçe yürüyüşüyle ufak bir temizlik yapıp ondan sonra koruyucumuzu savaşa dahil edip sonra Barbar Kral'la bir ılık temizlik yapıp ortadan da Titanlara gireceğimiz bir saldırı olacaktır. Her şeyimiz hazır. Barbar Kral'daki anka kuşunu buzul morsuyla değiştireceğim arkadaşlar. Onun dışında da koruyucuya belki farklı bir hayvan bağlayabilirim. Çok emin değilim. Saldırı esnasında zaten görürsünüz. Bu arada Efsane Ligi'nde saldırı yapacağız. Sizler videomuza like atıp kanalımıza abone olurken ben de buyurun savaşımıza geçiyorum. İlk düzenimiz pek de tercih edeceğim bir düzen değil açıkçası. Yani şansıma bu orduyu seçtim ama tam tamına süper okçuluk bir düzen geldi arkadaşlar. Yani süper okçumuz olsa böyle bir düzen gelmez, öyle söyleyeyim. Kraliçe yürüyüşümüzü nereden başlatalım? Bir bakalım abi. Şu alttan ılık ılık bir ilerleyelim o zaman klan kalesine doğru. Hatta şöyle bir çaprazdan girişimiz olsun. Şöyle bir kraliçeyle başlayalım. Koruyucumuz karada. Bu arada sadece Barbar Kral'daki buzul morsu bağlantısını yaptım. Haberiniz olsun. Kraliçenin burada gidişatına göre ordumu yönlendireceğim. İnşallah aşağıya gider. Yani duadan başka pek bir şansım yok. Kenar temizleyecek pek bir durumum yok çünkü. Ama hani birazcık aşağı gidecek şekilde gönderdim. Evet, tuttu. Şimdi koruyucumu destek olarak gönderiyorum. Böyle bir hamlemiz olduğu için şu arada yeni kuşatmamızı seçmeyi unutmayalım dostlar. Evet, tazı geldi. Buradan bir klan kalesi temizliği yapacağım. Klan kalesi temizliği yaparken de yavaştan saldırımı başlatacağım. Şöyle bir temizlik yapıyorum. Şuradan bir süper duvar kırıcı attım. Şöyle bir barbar kral ile yol kesiyorum dostlarım. Bir süper duvar kırıcı daha atıyorum ve gayet hoş bir şekilde titanlarımla savaşımı başlattım. Şu yeni kuşatma makinesini de birazdan salacağım piyasaya. Beklemedeyim. Evet, onu da şuradan gönderelim. O da savunmaları bir sersemletsin. Gayet hoş gidiyoruz. Şimdi birazdan bir öfkeyi kullanalım şu alanda. Şifacılarımızdan kayıp yaşamayalım. Evet, gayet güzeliz. Kraliyeti de bu tarafa doğru yönlendirdim. Zıplatmayı da belediyenin oraya gönderdim. Şu dondurmayı vesaireyi evimize götürmeyelim. Bir dondurmayı kullandım arkadaşlar. Şurada da bir dondurma kullandım. Hemen merkeze bir öfke atıyorum ve belediye binasının orayı tekrardan dondurdum.
Güzel gidiyoruz. Tatlı gidiyoruz. Bir dondurmayı daha şurada kullanayım ve bir öfke atayım. Koruyucu özelliğimizi de basalım. Belediye patladı nasıl olsa. Sağ tarafta yeni makinamız var. Merkezde çarşı pazar karıştı. Şu an tek kötü yan ne biliyor musunuz? Şifacılarımızın ölmüş olması. Ama sıkıntı değil yani, gidişat güzel bence. Klan Kalesi'ndeki askerlerimiz de çıktı. Kraliyetin özellik basıldı. Kraliçemiz hayatta. Yani Titanlar gayet güzel iş yapıyorlar. Sağ olsunlar. Şuradan da okçularımızı gönderelim. Titan da duvarla uğraşmasın. Şu alana bir süper duvar kırıcı gönderdim. Anam erken patladı sandım. Yok, patlamamış. Tamam. Şimdi kraliçeyi atsaymışız daha güzelmiş. XR ile orada mücadele ediyor. Okçular aşağıya alıyor. Titan yan tarafta çok güzel. Kraliçe de orayı halletti. Kazıcımız var. Bir de birle galiba başlıyor muyuz? Bakalım. Evet, kraliçe özelliğini bastım. Kasırga çıktı. Dert değil abi. Büyücü kulesindeyiz. Şu an çok aradayım ya. Yani büyücü kulesini alacağız. Süre beni birazcık tedirgin ediyor. Duvarla uğraşıyor kraliçemiz. Alt tarafa titan geldi. Alt tarafta bir şey kalmadı. Üst tarafta bir ordu kampı var. Ordu kampını alacağız. 3 geldi gibi ya. Bir depo kalırsa 99 99. Altın deposu kalacak gibi dostlarım. Titan neredesin? Titan neredesin lan, kaybolmuşsun? 99 mu? Hayırlı olsun. 99'da başladık. <laughs> 99'da başladığımız saldırıdan da sonrasına hayır gelir mi bilemiyorum aga. Evet, %99 başlangıcımız oldu. Devam edelim. Gelen düzenimiz bu şekilde. Hemen incelemeye başlayalım dostlarım. Evet, belediye binası orada, Klan Kalesi o tarafta. Yani Klan Kalesi'nin olduğu etaptan bir başlamak isterim. Ama merkeze orduyu nasıl sokarım? Orada bir duvar var ya, canımı sıktı. Oraya belki bir zıplatma atarız. Şimdi dostlar, şuradan başlasak kışlayı alır, okçu kulesi sıkıntı. Şuradan başlayalım biz en iyisi. Bir de süper duvar kırıcı atalım. İç kısma birazcık girelim. Tamam. Şimdi ordu kampını alacağız. Altın toplayıcıya kayma, kayma, kayma. Ne yapacağız? Yandık, yandık. Şimdi tamam, başka bir plana geçeceğiz. B planı. Bir süper duvar kırıcı da attım. Anam anam anam, hava savunması sıkıyorsun. Şöyle bir koruyucumuzu atalım. Kraliçe girer misin içeri bilmiyorum ama şu hava savunmasını tekrar dondurmamız gerekti. Tamam, bu etabı değerlendirelim. Şuradan bir barbar kral atalım ve süper duvar kırıcıyla girişimizi yaptıktan sonra titanları bıraktım. Hemen kuşatmayı attım. Kraliyeti gönderdim. Şurayı da dondurdum. Bir adet öfkemizi şu alanda salsak mı? Beklemedeyim abicim. Bekliyorum. Tamam, kuşatma da sıkıyor. Anam anam anam, kırmızı bombalar, hava savunması falan filan neler oldu orada? Şöyle bir dondurma, şöyle bir dondurma. Kraliçeyi de iç kısma sokma çabası. Hemen bir koruyucu özelliği. En azından kraliçe belediye binasını zorlasın. Ama dondurmamız kalmadı. Böyle de bir sıkıntımız mevcut.
Şimdi dostlar kraliyetin özelliği bastım. Monolitin olduğu yere geldik. Kraliçenin özelliğini bastım. Şöyle bir öfkeyle belediye binasını almaya çalışıyorum. Evet, belediyeyi çok şükür aldık. Klan kalesinden askerler geldi. Titanlar zaten onu mahvedecektir. Kraliyet de öldü ama Titanlara güveniyorum. Şu yeni kuşatma makinesine de güveniyorum. İzleyip göreceğiz. Şöyle bir zehir büyüsü attım. Öfkemi arka tarafa saklamaya çalışıyorum. Evet, kuşatma makinamız kaya saçarı indirmek üzere. Öfkeyi atsam mı yetilere? Atsam mı? Titanlar çok arkada kaldınız. Bilemedim ya. Titanlara atacağım abicim. Titanlara beklemedeyim. Evet, Barbar Kral'ın özelliği mevcut. Şuradan okçularımı atayım. Barbar Kral'ın bir özelliğini basalım. Şu etapta da Titanlar geliyor, güzel. Şöyle bir öfke attım koşu yoluna. Of of of, Titanlar çıldırdı. Şifacılar gel. Abi arkadaki bir tane şifacıya da can basmazsın be. Abicim önde 4-5 tane titan var, gelsene gülüm buraya. Allah Allah. Şifacılar. Şifacılar bak duvarı kırmakla uğraşıyor. Boş verin. Diğerlerine gelin. Diğerlerinin canı azalıyor ama ölmüyor zaten. Eyvallah da arkada bir kaya saçar var. %99 vakası olacağını düşünmüyorum. 3 geldi bence. Güzel girdik, güzel toparladık. Kraliçeyi istediğimiz yere ilk başta sokamadık ama diğer tarafa girmemiz de güzel oldu. Abicim orduya bayıldım ben ya. Manyak bir ordu. 3 yıldız aldık bak. Manyak bir ordu. He. Evet, yavaştan son savaşımıza geçelim dostlar. Şimdi bakalım hızlıca belediye binası merkezde bir düzen geldi. Düzen birazcık zor gördüğüm kadarıyla. Kraliçe ile bir başlangıç yapacağız. Ne taraftan başlayalım abi? Her tarafta da kara X yayları mevcut. Bu birazcık can sıkıcı. Şu üst taraftan kartal topuna doğru yavaş yavaş bir giriş yapacağım. Şöyle bir kraliçe yürüyüşü yapalım o zaman. Evet, kraliçemizin gidişatına göre bir şifacılarımı bırakacağım. Acele etmedim. X yayları şimdi odaklandı. Şu aradan içeri girer misin? Hayvan barınağı var. Hayvan barınağını alacağız. Oradan içeri girersin diye tahmin ediyorum. Evet, şimdilik bir sıkıntı yaşamadık. Şu koruyucuyu da bırakalım. Orada problemli kahramanlar karşımıza çıkacak. Bir adet öfkem de elimde. Bir bakalım kraliçe nereye gidecek? Ona göre bir ayar çekeceğiz dostlar. Güzel. Hava savunmasına geldik. Bir şifacımızı kaybettik. Hemen bir öfke attım kertenkele ile birlikte. Bu alana gireceğimiz belli olduktan sonra ben şuradan bir barbar kral desteği veriyorum. Tamam mı? Şuradan bir süper duvar kırıcı desteği veriyorum. Dondurmalarımız mevcut bu arada. Aceleyle de kullanmak istemiyorum. Şimdi titanlarımızdan yavaş yavaş destek alalım mı? Kartal topu da insin. Şöyle Titanları yolladık. Bir adet öfke bıraktık. Şurayı da dondurduk. Zıplatmamızı bekletiyorum. Evet, alt bölüme geldik. Çok güzel. Şu altta bir barbar kral özelliği, yeni makine ve kraliyet desteğini de sağladım. Şurada bir dondurma büyüsü atıyorum. Evet, ordumu iç kısma sokmak istiyorum arkadaşlar. Şurada da bir boşluk var. Onu değerlendireceğim. Şimdi şu merkezde bir öfke büyüsü kullanalım. Tamam mı? Şuradan bir tazı çıktı. Şöyle bir dondurma atalım. Yani zıplatmayı şu an atabileceğim bir nokta zaten bulunmuyor. Şöyle bir dondurma kullandım. Güzel gidiyoruz. Güzel. Çok güzel. Şöyle bir destek ve bir koruyucu özelliği. Belediye binasını alırız diye tahmin ediyorum. Şurada bir zehir büyüsünde bulundum. Belediyeyi indirdik. Şöyle bir zıplatma attım arkadaşlar. Bu arada gerçekten şehir gibi girdik ya. Çok güzel ilerliyoruz. Ben orduya bayıldım. Vallahi billahi bayıldım ya. Titanlar alan hasarı vurduğu için çok güzel oluyor. Şu kuşatma makinesi de acayip verim verdi. Şuradan hemen iki okçu bıraktım. Kraliyetin özellik kalmadı ama güzeliz. Şuradan bir süper duvar kırıcı desteği. Titanlar için yolun açık olması da muhteşem. Abi şiir gibiydi ya. Lütfen lütfen like atalım abi. Bu video tam keşfete düşecek video. Yani insanların köy binası 15, en güçlü ordu, her düzeni nasıl üçlerim vesaire gibi yazmış oldukları soruların cevabı bence bu saldırıda mevcut. Çok net bir şekilde mevcut. Kraliçenin özelliğinde bastım. Depoyu da aldık. Son toplayıcıyı aldık. Makine daha patlamadı lan. Makine daha patlamadı. Vallahi 3 tane birbirinden güzel saldırı oldu. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.